Koyunlar. Size anlatayım buranın meselesini. Bura Burun mezarlığın, bak şura mezarlık, bura höyük. doksan üçlerde rahmetli Fadime Nene ameliyat olunca buradaki gençlerin aklına çok büyük bir şeytanlık geliyor. Nasıl? Diyorlar ya Mustafa abi söyleriz, iyi niyetli. Mübarek mübarekle anlaşır, sohbet ederler, biz de hazineyi çıkarırız. Hazineyi çıkarmak çok basit. <laughs> Gece vakti gelirseniz buralarda her yerde arayabilirsiniz. Bura, buradaki servet Türkiye'nin ekonomisini düzeltecek kadar. Bu nereden geldi? Ermeniler bu ülkeye dedelerimiz, ecdadımız alacağının farkına varınca bu ülkedeki hainlerle anlaşma yapıyorlardı. Buruklar da onlara yardım yataklık yaptılar Ermenilere. O zaman bunu köyün dışına, buraya bir yere höyük yapalım, gömelim. Daha sonra bizim adamlar, şimdiki adamları bu ülkeyi maddi manevi bitirip iç savaş veya istimla ettiğimizde dedelerimizin topraklarını gelir geri alırız diyerekten buraya hazineyi gömdüler. Şimdi ben normalde konuşurken öyle varsayımlar, rüyalar falan değil. Neyse buruklar geldi gençleri. Abi dedi ne mübarek mübarekleri severler. E, e sen bizim orada bir höyük var biliyor musun dedi. Yok dedim. Ya dedi bizim köyden dedi gece dedi dedelerim, dedeleri söylemiş. Dedesi dedesine buraya büyük hazineler gömmüşler. Gençler gelip burayı açmak isterken mübarek cübbeli sarıklı bir çarpmış. <laughs> Tepe takla gitmişler burada. E ne olmuş dedim. Bu e, bu hazinenin sahipleri var demiş. Bu hazinenin sahipleri var demiş. Tokadı vurdular. Kimse de yaklaşamıyor oraya. E, sen gelsen de işte mübarek akşam mübarekle sen sohbet edersin bizi çarpmaya gelenle. Biz de hazineyi götürek, sen de rahat edersin ben de. Dedim ya ben karışmıyorum dedim. O hazinenin sahipleri varsa ileri zamanda insanlığa hizmet, İslamiyet'e hizmet edilecek bir hazine demek. Şimdi bunlar dedeleri hainlik yapmışlar Ermenilerle. Türk soyundan gelip bu hazineyi çıkarabilirsiniz ha. Çarpmaz sizi. Tılsım bozuldu bak, Allah rızası için püskül topluyorum. Bir de bir horoz kesin. Papaz büyüsü diyorlar. Tılsımı bozdum işte. Bak burada bu püsküller bayraklara kullanılacak. Ecdadımızın kanları üzerinde olan bayraklara. Tılsım bozuldu. Siz de gelin burada bir horoz kesin. Bu ülkeyi ihya edecek hazine var. Nedeni ise işte tekrar söyleyeyim. Bunlar bu ülkede işte dedelerimiz bu toprakları alırken nasıl olsa Türk milletini yani mertçe yenemiyoruz. Haince işte Ermeni soyundan, Yahudi soyundan, diğer soylardan gelen kişileri başa getiririz. Siyasetçi yaparız, sanatçı yaparız, şöyle yaparız, böyle yaparız. Ne kadar vatanseverler varsa katlederiz. Geriye çer çöp kalır.
Biz de burayı imha, istimla ettiğimizde bu ülkeyi, bu hazineleri çıkarır, dünya saltanatımızı süreriz diye bu niyetle şey yaptılar. Şeye gelirseniz bak yolu da gösteriyor. Bak bu buruk yolu, burada gelin gizliden. Kimse görmez. Şurada oturun, çayınızı kahvenizi için. Dedektörünüzle gezin. Bura komple hazine. Dedelerinden biliyorlar ama ne kadar derinliğe gömüldüğünü bilmiyorum. Bunun üzerine höyük yapmışlar. Yani ben misalleri söylerken varsayım, rüya falan değil. Düşünün, o bu hazineyi almaya gelen buruklar kimi intihar etti, kimi işte her birinin başına çok korkunç şeyler geldi. Ve onun üzerine korkuyorlar. Tılsım bozuldu bak, haberiniz olsun. Ben ecdadımın kanları üzerinde olan bayrakları yapacağım. Bak buradan püskül topluyorum. Her şeyle bir hayır var. Kılıçlı otobüsüne binecektim. Yolumu şaşırdım. Yolda bir buçuk litrelik su aldım. Pet patladı. Susuzluktan boğazım kuruyor. Bu sazlıklardan topluyorum. Allah rızası için bayraklara kullanacağım. Tılsım mılsım kalmadı. Alın. Hiç olmazsa İslam uğruna kullanın. Müslümanlara kullanın. Bu vatanın evlatları alın. Bunların soyundan gelenler bunları ele geçirmeden siz onlardan önce ele geçirin de Allah yolunda harcayın bari. Alın ben yeri de gösteriyorum ha.